Arkadaşlar abone olursanız sevinirim kanalıma. Artık kendi işimi <laughs> kendim bulacağım. Kimseye minnet etmeyeceğim. Ne C partisi, ne A partisi, ne B partisi, ne E partisi yok. Dem Parti yok. Şu parti yok. Bu parti demeyeceğim. Artık kendi işimi kendim bulacağım. Kendi işimi kimseye tenezzül etmeyeceğim. Yeter. Bittim. İşsiz kalacağım. Kimseye tenezzül etmeyeceğim. Düşenin dostu olmaz diye bir laf var. İşte. Sakın ha yalvarmayın. Kimseden iş istemeyin. İstiyorsunuz sonra diyor ki bir daha şey yapmayın. Evde otur. İş arama. Bilmem ne yapma. Şu yapma, bu yapma, şunu yapma, bunu yapma diyorlar. İş bulduk çalışmadın diyorlar. İş bulduk erken çıktın diyorlar. İş bulduk çalışma diyorlar. Erken çıkıyor diyorlar. O zaman kimse kimseye muhtaç etmeyecek. Rabbim.